Kanalımdan sevgiler arkadaşlar. Tavada tepsi kebabı yapacağız garnitürlü. Burada 300 gram kadar, 350 gram kadar kıymamız var. Bir de sarımsağımız var. Bir çay kaşığı karbonat, irmik bir yemek kaşığı ve 2 yemek kaşığı galeta unumuz var. Kimyonumuzu atıyoruz bir tatlı kaşığı kadar. Acı toz biberimizi atıyoruz. O da bir tatlı kaşığı kadar. Tuzumuzu atıyoruz. Ve kıymamızı güzelce yoğuracağız. Ve birazcık su koyarak kıymamızı macun haline gelene kadar yoğuracağız. Arkadaşlar, köftenin kıyması çok iyi yoğurmamız lazım. Köftemizin güzel olması için. Arkadaşlar, kıymamızı yoğurduk. Köftemizin kıymasını yarım saat, bir saat kadar, ne kadar dinlenirse o kadar iyi dinlendireceğiz. Arkadaşlar, dinlenen köftelik kıymamızı bir streç yardımıyla güzelce böyle kapattık, düzelttik. Tenceremize, tavamızı aldık. Tepside, tavada arkadaşlar üzerine garnitür. Garnitürümüz patates, havuç, bezelye. İstediğiniz garnitürü de koyabilirsiniz aynı zamanda. Arkadaşlar, garnitürlerimizi koyduk, tavamızı yağladık bir o kadar. Izgara yapıyoruz çünkü. Bu streçle yaptığımız yine köftemizi üzerine kapatıyoruz. Streçten çıkarıyoruz. Kısık ayarda ızgara tepsi kebabımızı yapacağız. Tava kebabımız hazır. Üzerine sosunu döküyoruz. Domates sosu yaptık. Videolarımı beğeniyorsanız abone olmayı unutmayın.